Merhaba arkadaşlar, ben Kerem Eren. Bugünkü eğitim setimizde size Camtasia'da üst panel ve render ayarlarından bahsedeceğim. Siz bu ayarları öğrenerek kendi videolarınızda daha kolay bir şekilde kısa yollara ve kısa yolların ardından videomuzu düzenlerken ki edit kısmında yardımcı olacak bazı teknikler öğreteceğim size. İyi seyirler dilerim. Şimdi arkadaşlar buradan file bölümünden yeni bir proje açabilir veya kaydettiğimiz daha önce bir proje varsa bunu buradan açabiliriz. Ardından kaydettiğimiz projeler varsa arkadaşlar, yani daha geçmişte şöyle bastığınız zaman arkadaşlar, hatta deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda projemiz açılıyor. Yani daha önceki diyelim bir proje kaydettik. Gördüğünüz gibi projeyi otomatik bir şekilde açtı arkadaşlar. Şimdi buradan arkadaşlar kaydedebiliriz veya farklı bir şekilde kaydedebiliriz. Buradan açabiliriz. Yani import arkadaşlar yükleyebiliriz bir dosyayı veya bir projemizi açabiliriz. Buradan işte farklı yerlerden yükleyebiliriz. Şimdi buradan arkadaşlar export bölümünden şöyle bir bir şeyler zip halinde yükleyebiliriz. Ee, sonra buradan ayarlarımız var. Yani şuranın, yani ekranımızın kaç anlamında göstermesini istiyorsa ben mesela buradan fit'i seçtiğim zaman yüzde otuz şu anda e, birazcık büyütelim. Tekrardan fit diyeceğim. Heh. Buradan arkadaşlar hesabımızı girebiliriz veya yeni bir kayıt yapabiliriz. Sonra buradan arkadaşlar library bölümünden şöyle bir import media veya farklı farklı arkadaşlar bizim kendi dosyalarımızdan aktarım yapabiliriz yine aynı şekilde. Buradan arkadaşlar edit bölümünden şöyle bir şunu bir alıyorum aşağıya. Ee, önce bir videomuzu bir arkadaşlar projemizi açtıktan sonra sonra arkadaşlar edit bölümünden şöyle kamerayı seçtikten sonra ayar yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle şuradan bu bölümde arkadaşlar bizim kısaltmalarımız var. Yani tuş mesela diyelim geri al, mesela ne diyor? Mesela kontrol Z. Mesela örnek veriyorum, şurada bir kesme yaptım. kontrol Z'ye bas dediğin zaman otomatik bir şekilde arkadaşlar şuradan bize kısa yolunu vermiş. Buradan arkadaşlar bizim kısa yol bölümünden bazı dosyaların hangi kısa yol tuşlarına bağlı olduğunu görebiliriz ve buradan kendimiz değiştirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan belirli tuş kombinasyonları var. Bunları kendiniz arkadaşlar görebilirsiniz. Yani aklınıza tutmak için. Buradan arkadaşlar tercihler bölümümüz var. Buradan arkadaşlar istediğimiz bir tercihi yapabiliriz gördüğünüz gibi. Buradan gördüğünüz gibi benim ekran kartlarım falan var. Yani kendi bilgisayarımın. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan kısa yollar bölümüne geldikten sonra buradan kısa yollarım var arkadaşlar. Bu kısa yolları da arkadaşlar kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Benim genelde önerdiğim ayarlar şu oluyor arkadaşlar. Şu anda bir heh. Proje C T R L bir tuşuyla C T R L L tuşuyla arkadaşlar projemizin içine bir dosya yükleyebiliriz veya kaydedeceğimiz zaman bir frame'i buradan kontrol F ile yapabiliriz arkadaşlar veya Arkadaşlar öne-, önemli olan kısım burası. Buradan arkadaşlar C T R L ile buraya güzel bir tuş verin kendinize. C T R L bir veya C T R L alt gibi bir tuş kombinasyonu verebilirsiniz. Bu iki özelliği arkadaşlar benim istediğim gibi işaretleyin ki kolay editleyebilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi timing bölümümüz var. Bura, bu ayarlarda arkadaşlar böyle yapmanız gerekiyor. Yani şu üç tik kalkacak. İşte, e, buradan arkadaşlar başka Advanced bölümünden arkadaşlar buradan da arkadaşlar ekran kartımızın en iyi olan kısmını veriyoruz. Mesela diyelim bir iş-, işlemcimizde mesela i yedi yedinci nesil. O zaman i yediyi kullanmamız gerekiyor. Eğer ekran, e, yazılımımız ekran kartından düşükse işlemciyi kullanmamız gerekiyor. Eğer diyelim bizim iki tane ekran kartımız varsa veya üç tane ekran kartımız varsa bunlardan birini seçebiliriz arkadaşlar. Ben burada mesela benim iki tane ekran kartım var. Birisi Intel, diğeri ise R yedi, yani A M D'nin bir ekran kartı. Buradan arkadaşlar ben genelde R yediyi seçiyorum. Bakın hatta, e, önerilen diyor. Buradan arkadaşlar OK dedikten sonra, yani siz ayarları kaydettikten sonra buradan Modify'a gelelim. Buradan arkadaşlar yine gördüğünüz gibi bazı ayarlar var. Arkadaşlar buradan View bölümüne geldiğimiz zaman böyle belirli tuş kombinasyonlarımız var. Bunlar da arkadaşlar kısa yollarımız. Mesela diyelim bir medya bölümüne bastığımız zaman ne diyor? B tuşuna bastığınız zaman medya bölümüne gel veya library bastığınız zaman, yani şuraya bastığımız zaman hangi tuşa diyelim? B, R tuşuna. Mesela örnek veriyorum ben şu anda ne diyor mesela medya, e, mesela örnek veriyorum captions veya visual effect değil mi? L demiş. Mesela örnek veriyorum L tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an medya bölümünden ta şurada olan visual effect direkt geldi. Gördüğünüz gibi bakın L tuşuna bastım. Nereden basarsam basayım bu ekranda L tuşuna geldi gördüğünüz gibi. Bunları arkadaşlar seçebilirsiniz buradan. Buradan, e, başka zoom to yüz var. Bunu genelde kullanın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şimdi render ayarlarımıza gelelim. Asıl önemli olan şey render. Bunu arkadaşlar YouTube'da veya farklı platformlarda kullanacaksak önce şuradan bir project'ten arkadaşlar bin seksen p'yi seçtikten sonra arkadaşlar şuradan otuz F P S veya altmış F P S neyse artık. Ee, siz kaç P renderlamak istiyorsanız Apply dedikten sonra arkadaşlar şu an benimki bin seksen zaten. bin seksen. Şuradan arkadaşlar Share bölümünden YouTube'u seçerek kendiniz render alabilirsiniz. Ve bu zaten çok basit oluyor. Genelde hesaplarınızı falan giriyorsunuz buradan. Sonra otomatik renderınız paylaşılıyor. Buradan arkadaşlar dediğim gibi bin seksen p render'da alabilirsiniz. Üst panelde gösterdiğim gibi buradan öğrendiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.